Merhaba arkadaşlar. Burada değişen kesitli bir çubuğa eksen olarak bir dış kuvvet uygulanmış. 150 kilonewtonluk. Bu uygulanan kuvvetin bu parçanın boyunda meydana getirdiği boyca değişim miktarı, yani kuvvet çekiyor olduğuna göre boyundaki uzama miktarı nedir diye bize soruluyor. Şimdi sabit kesitli bir çubuk olsaydı elimizdeki çubuk, yani şöyle bir çubuk olsaydı, örneğin şöyle bir çubuğumuz olsaydı sabit kesitli, yani sabit kesit dediğimiz yani şöyle bir çubuk, örneğin dairesel kesitli olabilir, dikdörtgen kesitli olabilir veya şöyle bir çubuk da olabilir ama kesit sabit, yani değişmiyor L boyunca, boyu tüm L boyunca kesiti aynı olan çubuk olsaydı eğer, bu durumda boyca değişim miktarını biz şöyle ifade ediyoruz. Burası enine kesit alanı. Daire burası tabii ki. Dikdörtgende şurası oluyor enine kesit alanı. Bu durumda biz boyca değişim miktarını dTL eşittir. Bu parçanın tabii uçlarına bir kuvvet uygulandığını kabul edelim. Çeki veya basit olabilir bu. Şöyle bir eksene bir kuvvet uygulandığını kabul edersek, bu normal kuvveti ve eksen kuvveti eşit olacak. Dış kuvveti eşit olacak. Onu biliyoruz zaten. Şimdi dTL normal kuvvet, yani parçayı kesimi zaman kesiti göreceğimiz kuvvet yani, çarpı L bölü EA şeklinde biz dTL'yi yazabilirdik. Burada normal kuvvet de sabit. Bu bir sabit. Kesit de sabit. Değişken değil. Bu durumda integrasyona hiç gerek duymadan rahatlıkla sabit kesitli bir çubuk için elastik modülü E olan enine kesit alanı A sabit bir parça için boyu L olan ve iç kuvveti de değişmeyen tüm L boyunca bir çubuk için, prizmatik bir çubuk için biz boyca değişim miktarını bu formülü hesaplayabiliyoruz. Ancak yükler değişken olursa, yani iç kuvvetler noktadan noktaya değişiyorsa, bu durumda integrasyonla biz bu boyca değişim miktarını bulabiliriz. Yükler nasıl bir sistemde değişebilir? Örneğin diyelim şöyle bir tavandan asılı bir çubuk düşünelim. Bu çubuk tabi sabit kesit olabilir. Değişen kesitli de olabilir. Asılan çubuk. Bunun ucuna bir kuvvetle etki edebilirsiniz. Kendi ağırlığıyla da asılı olabilir. Veya bu termik santrallerde kullanılan soğutma kulelerini düşünelim şöyle. Çok bunlar büyük elemanlar tabii ki. Görmüşsünüzdür bunları mutlaka. Bunun kendi ağırlığı etkisinde boyundaki değişim miktarını yine integrasyonla hesaplayabiliriz. Burada hem ağırlık kuvvetleri noktadan noktaya değiştiği için burada hem normal kuvvet değişken olacaktır.
Hem de aynı zamanda tabi ağırlığa bağlı olarak normal kuvveti değişken olarak alan da tabii ki kesiti değiştiği için kesit de değişken olacaktır. Yani burada hem normal kuvveti değişken, mesela bu x ekseni gibi düşünürsek düşey ekseni y de diyebiliriz, fark etmez. Hem bu x'e bağlı olarak değişecektir. Hem normal kuvvetler hem de alan da tabii ki x'e bağlı olarak değişecektir. Bu durumda integrasyonu uygulamamız gerekiyor. Evet. Şimdi bizim buradaki integrasyon ifademiz şu olacak tabii ki boyunca değişim miktarında. Sıfırdan L'ye kadar normal kuvvetler, hani değişkenimiz neyse x, y, z fark etmez. Değişkene ne ad veriyorsanız önemli değil. X'e x şeklinde yazabiliriz. Çarpı bunu dx uzunluğundaki bir parçaya şunu uygularsak şu delta L ifadesini, yani normal kuvvetimiz değişken. Dx uzunluğundaki bir parçaya bunu uygulayacağız. Bunun yerine L yerine dx yazacağız. Bölü E elastik modülü, parçanın yapıldığı malzemeye ait elastik modülü çarpı A diyeceğiz. AX. Şimdi A tabii ki noktadan noktaya değişiyor. Bizim problemimizde de aynı. Şimdi burada normal kuvvetimiz sabit bizim. Yani normal kuvvet eşittir 150 kilonewton. 150 kilonewton. Onu biliyoruz. 150 bin Newton eder bu da zaten. Çevirdik Newton'a. Evet. Şimdi alanı ifade edeceğiz. Acaba alan nedir? X'e bağlı nasıl ifade edilir? Şimdi bunu göreceğiz. Alanın nasıl değiştiğini burada çok rahat görebiliyoruz. A tarafındaki alan şu morlu gösterdiğimiz alan. Boyutları 25'e 50. Dikdörtgen bir alan. Herhangi bir x uzaklığındaki alanımız AX. Bu sarıda gösterdiğimiz alan. Ve B ucundaki alanımızda boyutları 25'e 100 olan alan. Bunu görüyoruz. Alanı x'e bağlı olarak ifade etmemiz önemli burada. Tabii ki. Burada buna bir yandan bakarsak şöyle şuradan yandan baktığımızda burada derinlik tabii görünmüyor. Kağıt üzerinde dik olan bir derinliği var 25 mm ama sonuçta buradaki alanımız A. Herhangi bir x uzaklığındaki alanımız A, X toplamı AX. Burası da toplamda AB kadar. Şimdi x uzaklığındaki alanı biz bu AA cinsinden yazabiliriz. Yani şöyle, şurası toplam AX olmuş oluyor. Yani şundan bahsediyorum. Şu toplamı AX, yani derinliğiyle beraber düşünürsek tabii ki bu da çizgi hali, çizgi alan değildir tabii ki ama derinliğiyle beraber bunu söylüyoruz. Tabii derinliği düşünerek söylüyoruz. Kağıt üzerinde dik kenar uzunluğunun çarpımını beraber düşünerek tabii bunu söylüyoruz. Buranın toplamı AX kadar. Bunun şu kısmını, şu morla gösterdiğim şu kısmını tabii ki A oluşturuyor. Buraları AX üssü dersek AX üssü şuraları eşittir bunlar biliyorsunuz. İki tane AX üssüyle şuradaki AA'nın toplamı da bize AX'i verecek. Şu toplamı bize verecek. Biz burada üçgenlerin benzerinden AX üssünü bulabiliriz. Yani bu da yükseklikler oranı, yani alan gibi düşünebilirsiniz. Çünkü derinliği sabit olduğu için, genişliği sabit olduğu için. Burada yükseklikler oranı, yani şuradaki Üçgen prizma elemandan bahsediyor. Şöyle bunu ki böyle şöyle bir çizgi çizersek burada üçgen bir eleman var. Prizmatik bir eleman var. Şöyle bunu şöyle kesersek buradaki şu üçgen prizmanın şu alanlar oranı aynı zamanda taban uzunlukları oranı veya işte kenar uzunluk oranını düşünerek burada bir bağıntı yazabiliriz. Burada üçgenin yüksekliği alan gibi düşünebilirsiniz. Küçük üçgen, şurada küçük üçgenimizi bunun yükseklik oranı nedir? Şuradaki büyük üçgenin yüksekliği olan şuna oranı, şu küçük üçgenin taban uzunluğu, büyük üçgenin taban uzunluğu oranı olduğunu biliyoruz zaten. Yani burada benzer üçgenler var. Benzer üçgenin yüksekliği oranı taban uzunluğu oranı eşittir. Onu biliyoruz zaten. Buna göre şunu yazabiliriz. Buranın AX üssü olduğunu biliyoruz. Şunun AX üssünün şuna oranı ki burası ne kadardır? Burası biliyorsunuz AB kadar toplamı. Bu A, şurada AA çıkartırsa şurası A kadar biliyorsunuz. A, B'den A'yı çıkartıp 2'ye bölersek, çünkü burası ile burası aynıdır biliyorsunuz. Dolayısıyla A, B eksi AA bölü 2 bize şu yüksekliği verecektir. Dolayısıyla diyoruz ki şurada küçük üçgenin yüksekliği şuradaki alan parçası şeklinde A üssü X bölü şuradaki alanın değerine oranı eşittir. Bu küçük üçgenin taban uzunluğu yani x kadar bölü L diyeceğiz. Dolayısıyla buradan A üssü x'i çekersek buradan bu eşitliği elde etmiş olacağız. Şu, bu buraya gelecek çünkü AB eksi AA çarpı x bölü L şeklinde gelecek. Şu AA, AB eksi AA bölü 2 şu çarpı x bölü L. Burada AX'in ne olduğunu söylemiştik. AX biliyorsunuz şuradaki iki tane A üssü x'in ki bu üssü türev değildir. Yani türevli karıştırmayın sakın. Sadece hani bu parçanın kısmı ne kadar değerli onu göstermek için üssü şeklinde ifade ettik. Başka bir şekilde ifade edebilirdik. İki tane A üssü x artı AA. Yani şurası buradaki toplam AX'i bize verecek. Yani şu alanı bize vermiş olacak demektir. A üssü x'i biz burada bulduk. Bunu burada yerine koyarsak şöyle AA artı 2 A üssü x, yani bunu buraya yazdık. İkiler birbirini götürdü şurada görüyorsunuz. Yani şunlar birbirini götürür. İkiler birbirini götürür. Sonuçta alanın x'e bağlı olarak değişim ifadesi bu şekilde karşımıza çıkar. Bunu telefonda yerine koyalım artık. Yazabiliriz ifademizi. Yani şöyle tabi burada AA nedir, AB nedir onları da yazabiliriz başta. İsterseniz onu da belirleyebiliriz. Bunu elde edelim ondan sonra yani A üssü x'i AA, AB sayısı olarak bir bulalım. Ondan sonra integrasyonu yerine yazarız. Buna göre. Şimdi AA'mız nedir? Bir bakalım. Şeklimize bakarak bunu söyleyelim. Yani şuradan bahsediyoruz. Şunu hesaplayalım.
AA eşittir. Boyutlarımız da 25 mm, 50 mm. 25 mm çarpı 50 mm yüksekliği, dikdörtgen bir alan. Bu da bize neyi verecektir? 1250 mm kare. 1250 mm kare. AB nedir? Şu alandan bahsediyoruz. AB şundan bahsediyoruz. AB eşittir. Taban uzun, genişliği 25 yine milimetre. Şu. Çarpı yüksekliği 100 milimetre. Bu da 2500 milimetre kare yapar. Bunu şu formülde yerine koyarsak şurada. Evet, AX eşittir. A'yı biliyoruz. 1250 milimetre kare artı AB'miz 2500 milimetre kare. Her zaman birimleri yazmak şart değil ama şu an başlangıçta yazıyorum. Eksi AA 1250 milimetre kare bölü L uzunluğumuz 2 metre. Onu da milimetre çevirelim. 2000 milimetre olduğunu biliyoruz. Bunu biraz daha tabii düzenleyebiliriz. Yani AX nedir? Bunu biraz daha düzenlersek bu da şu hale gelecek tabii eşitliğimiz. AX eşittir 1250 milimetre kareleri yazmıyorum artık. Anlıyorsunuz zaten. Şurada bir de x ifademiz var. Onu unutmayalım. Onu da şu kırmızıda yazalım ki görünsün. Şu x'i de belirtelim burada arkadaşlar. Şurada x'imiz de var. Çarpı x artı 0 625 x şeklinde kendini gösterecek. Bunu kontrol edemem. Doğru mu yazdık diye bir kontrol edebiliriz bunu. Mesela x eşit 0'da 1250 mi? Evet. Burada x yerine 0 yazdığımız zaman 1250 mm kare yapıyor mu? Evet. AA'mız neydi? 1250 mm kare. Doğru. X yerine eğer 2000 yazarsam ki buradaki biz L uzunluğunu biliyorsunuz milimetre olarak aldık. Şurada bakın görüyorsunuz L milimetre olarak aldık. Eğer 2000 yazarsak buraya yani 0,625 çarpı 2000 dediğim zaman da o da zaten 1250 yapar. İkinci terim. Dolayısıyla 2500 doğru. Yani yapmış olduğumuz ifade, yazmış olduğumuz ifade doğru demektir. Bunu bu şekilde kontrol edebiliriz. AX'imiz bu.
Bunu artık delta L formülünde yerine koyacağız. Sonra integrasyon işlemlerine geçeceğiz. Evet, normal gerilmemiz dış kuvvet verilmiş zaten 150 kN. Onu biliyoruz. Şimdi delta L ifademizi bir yazalım. Delta L eşittir İntegral sıfırdan L'ye kadar, L dediğimiz 2000 milimetre. Onu yazabiliriz. İlk önce L diye yazayım. Normal formülü yazayım ilk önce. Çarpı dx bölü. Ben gene ifade yazayım ilk önce. E eşit E çarpı E'yi biliyoruz zaten, soruda bize verilmiş. Çelik için 200 gigapascal olarak verilmiş. AX genel ifademiz bu. Eşittir diyeceğiz. Şimdi sıfırdan L nedir? 2000 milimetre. Yani 2 metre yani. Normal kuvvetimiz sabit. Yani 150 kilonewton olarak verilmişti bize soruda. Yani 150 bin Newton. Onu biliyoruz. Çarpı dx bölü. Alan ifademiz yukarıda var. E'miz 200 gigapascal. Yani 200 bin Newton. Yani 200 çarpı 10 üzeri 3 Newton yani. Newton bölü milimetre kare. 200 bin Newton bölü milimetre kare. Yani 200 bin megapascal. AX'imiz burada var zaten. 1250 artı 0,625 x. İfademiz bu. Burada sabitleri integrasyon dışına atabiliriz tabii ki. Bu 150 bin bölü 200 bin nedir? Onu bir hesaplayabiliriz. Şöyle hesaplayalım onu. 150 bin bölü 200 bin 0,75 yapıyor. Yani bunu şöyle yazabiliriz. Sabitleri integrasyon dışına atmak kaydıyla 0,75 integral sıfırdan 2000 milimetreye kadar, onu biliyoruz. Dx bölü 1250 0,625 x. Şimdi burada bu integrasyon kısmını sadece göz önüne alalım. Onu bir halletmemiz gerekiyor. Yani şurayı bir dönüşüm yapacağız burada. Bir U dönüşümü yaparak bunu hesaplayabiliriz. Matematikten bunu biliyoruz zaten nasıl yapacağımızı. Şöyle onu şöyle yapalım. Ayıralım. İntegrasyonu belirleyelim. Sonra yerine yazarız formülde. Şimdi integrasyonumuz şu olsun. Tek başına. 1250 artı 0.625 x olsun. Şimdi burada U dönüşümü yapalım. Yani U'ya payda yer alan terime U diyelim. 1250 Artı 0 625x. Bu u'muz olsun. Du ise du diferansiyelini alıyoruz. 0,625 dx olacaktır. Buradaki peki dx'e ne diyeceğiz? Dx eşittir 1 bölü 0,625 du olacak. 0,625'i tersini alırsak 1.6 yapar. Yani bu 1.6 du. Paydaya u demiştik biliyorsunuz. Şuna u demiştik. Şuna u demiştik biliyorsunuz. U. Şunun yerine de elde ettiğimiz şu ifade 1.6 du şeklinde bunu yazmıştık biliyorsunuz. Buna göre 1.6 dışarıda olsun integral du bölü u. Şimdi du bölü u'nun integrali nedir? Ln u'dur. Onu biliyoruz. Şu kısım yani ln u'ya karşı gelir. Yani şu ifade 1.6 ln u olacaktır. 1.6 yani ln u biz neye demiştik? Şuna demiştik biliyorsunuz. 1250 artı 0.625 x demiştik. Bunu biliyorsunuz. Peki bunu nereden nereye integre edeceğiz? Sıfırdan 2000'e kadar. Onu biliyoruz. X'in değişim aralığı nedir? Sıfırdan başlıyor. L uzunluğunun sonunda bitiyor. Yani 2000 milimetre olduğunu biliyoruz. Yani 2 metreydi bu biliyorsunuz. Buna göre bunu hesaplayabiliriz. Yani delta L eşittir. Tekrar yazıyorum. 1.6 ln 1250 artı 0 625 x. Tabi bunun başında 0.75 de var. Unutmayalım. Şöyle onu şuraya yazalım. Şuraya. Şunu unutmuyoruz değil mi? 0,75'imiz var burada. Şuradaki katsayımızı unutmayacağız. Şundan bahsediyorum. Şundan bahsediyorum. İntegrasyon kısmı bu. Bunu hallettik. İntegrasyonla ifade ettiğimiz kısım şurası olmuş oluyor. Şu. İntegralli kısım. Yani şundan bahsediyorum. Bir de 0,75 var başında. Değil mi? Evet.
0.75. Şöyle parantez içine alalım bunları, karışmasın. Evet. Bu ne eşit? Delta L eşit. Evet. 0,75 ile 1.6'yı çarparsak 0,75 o da 1.2 yapar. Yani sonuç olarak bu 1.2 ln 1250 artı 0,625 x nereden nereye kadar? 0'dan 2000'e kadar, 0'dan 2000'e kadar. Evet, ilk önce üst değer vereceğiz, sonra alt değer vereceğiz biliyorsunuz. Onu biliyoruz. İntegrasyonun üst sınır değerini yerine yazarsak delta L eşittir delta L 1.2 ln. Şimdi burada x yerine eğer 2000 yazarsak burası 1250 yapar. Dolayısıyla şurası 2500 yapacak. Şurası. Onu biliyoruz. Ln 2500. Eksi integrasyon alt sınır değerini yerine yazarsak buradan da x eşit 0 olacak. Dolayısıyla burası ln 1250 olacak. Şurası. Burası ln a eksi ln b şeklinde bir ifade. Biliyorsunuz ln a eksi ln b aynı zamanda ln a bölü b demektir. Dolayısıyla yani şurayı a gibi, şurayı da b gibi düşünür. Ln 2500 bölü 1250, bu ln 2 zaten burası. 1.2 ln 2. Bu da ne yapar? Bir bakalım. Ln 2. Buradan ln 2 0.69 devam ediyor. Çarpı 1.2 0.83. Bir daha bir kontrol edeyim. Evet. Ln 2 0.69 küsür gidiyor. Çarpı 1.2 0.83 17 diye devam ediyor. 0.83 17, hatta biraz daha uzatabiliriz. Milimetre yapıyor. Evet, bu da çubuğun boyundaki uzama miktarına karşı geliyor. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.